İzmir Gazetesi Hayatın İçinden programından bugünkü konuğumuz Aşı Bilim Derneği Başkanı Profesör Doktor Sayın Adnan Yüksel GÜRÜZ. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Sayın Harmandalı, çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi ayırıp bize de ses olma ihtimalini verdiğiniz için. Ümit ediyorum ki çok güzel bir programda dinleyicilerimize güzel bilgiler aktarabiliriz.
İnşallah hocam. Hocam kış kapıda. Havaların soğumasıyla birlikte grip vakaları artabilir. Covid-19 tekrar tırmanışa geçebilir. Korunma için grip aşısı mı yoksa Covid-19 hatırlatma dozu mu? Ne tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi öncelikle Jale Hanım, bir kere grip ve Covid-19 artık birlikte mevsimsel değil, belki hayatımızın her döneminde içinde olacağı bir sağlık tehdidi olarak gözüküyor. Şükür ki hızını yitirmiş gibi, en azından ölüm hızlarını. Ben sabahleyin sizinle program yapacağım bilgisini verdiğiniz için şöyle bir dünya genelinde ne durumdayız Covid-19'da ona bir baktım. Amerika Birleşik Devletleri 100 milyon olguyla ilk sırada ve maalesef Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ölüm oranı beklenenin çok üzerinde, %11. Bunu arkasında Hindistan takip ediyor. Fransa, Almanya gibi, Güney Kore gibi ülkeler takip ediyor. Fakat bir şey dikkatimi çekiyor. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin iki ülkede aşı zengini ülke ve baktığımızda 100 kişiye, her 100 kişiye 182 doz aşı yapılması sağlanmış. Ama ölüm oranlarına baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri koskoca bir dünya devi, sağlık biliminin domine edicisi, baskın faktörü.
Evet.
Fakat Türkiye'de ölüm oranları yaklaşık olarak %6'lardayken Amerika Birleşik Devletleri'nde %11. Bizim yaklaşık iki katımız hastalarını kaybetmişler. Burada Türk sağlık sisteminin ben çok iyi bir yanıt verdiğini düşünüyorum. Geçen hafta kongredeydik zaten. O kongrede de aşılar, Covid-19 enine boyuna tartışıldı. Covid-19'un bize kazandırdığı çok güzel bir refleks var. Türkiye dünyanın pek çok ülkesini geride bırakarak aşı üreten ülke konumuna tekrar geriye döndü.
Evet.
Burada devletin, hükümetin, TÜBİTAK'ın, Sanayi Bakanlığı'nın, Sağlık Bakanlığı'nın çok ciddi bir duruşu oldu. Bu kötü hastalığa rağmen biz çok ciddi bir hafıza elde Grip ve Covid aşısı birlikte olabilir mi? Aynı gün bile olabilirsiniz. Birinizi her ihtimale karşı sağ kolunuza, birinizi sol kolunuza yaptırın ki olası bir yan etki gelişirse hangisinden olduğunu kestirebilelim.
Evet.
Covid aşıları açısından çoğumuz 4 aşılıyız. Son 4. aşı üzerinden 6 ay geçtiyse risk grubundaysanız, işte 65 yaş üzeri, özellikle kronik hastalığı olanlar, 6 ay geçtiyse 5. doz olmalarında bir sakınca yok. Ama 6-7. doz olanları duyuyorum ki bunlar çok mübalağalı ve dünya ekseninde buna paralel bir çalışma yok. Grip aşısı yeter miktarda ithal etti Türkiye. Bunlar birbirlerine çok yakın taklit ediyorlar. Yani daha bugün sabah göğüs hastalıklarında çok sevdiğim bir profesör arkadaşımla konuşuyordum. Bir hastam vardı. Kız arkadaşımız yurt dışında bir kongreden gelmiş. 3 günlük bir kongre. Şu anda Covid evde yatıyor. Yani Covid bitmedi sevgili dostlar. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Kapalı alanlarda lütfen uygun maske. Piyasada bir sürü maskecik dolaşıyor. Yani bunların hiçbirisi maske özelliği yok. Sadece ağzınızı burnunuzu kapatıyorlar ama ne filtrasyon özellikleri var ne sizin rahat hava alıp vermenizi sağlıyor. Bu sebeple bu maskeleri değil, gerçekten Sağlık Bakanlığı'nın onayını almış doğru maskeleri kullanırsanız, özellikle toplu taşımda kalabalık yerlere giriyorsanız, biz maalesef aktiviteler devam ediyor. 2-3 yıl zapturaapta girince herkes işte düğündür, dernektir, taziyedir, efendim sosyal sivil toplum örgütlerinin etkinlikleridir. Daha bir 10 Kasım yeni geçti. Ondan önce 29 Ekim kutlamalarında hepimiz coşkuyu bir şekilde dışarıya vurmaya çalıştık. Ama bu ne yazık ki tehlikeleri de beraberinde getiriyor. Kış aylarında özellikle yakın temas, damlacık enfeksiyonuyla bulaşan tüm hastalıklar için risk oluşturuyor. Tedbiri elden bırakmamak lazım. Maske, mesafe, temizlik kuralları çok önemli. Buna da şuradan kanaat getiriyorum. Yani sağlık sistemleri açısından baktığımda Fransa, Almanya, İngiltere, İtalya, bunlar hep Avrupa'nın gelişmiş ülkeleri, G8 ülkeleri. Ama ölüm oranlarına baktığım zaman yani Japonya'da 23 milyon hastaları olmuş, 47 bin kişi ölmüş. Yani yaklaşık olarak %2. Yeni Zelanda'da %1.6, Güney Kore'de ölüm oranı %1.1. Bu ülkelerin başarısında ne var ona bakmak lazım. Amerika gibi, Fransa gibi, Hindistan gibi ülkelerin, yani Hindistan'ı tabii ayrı koyuyorum. Hindistan bir dünya devi, 1.3 milyar nüfusuyla pek çok şey sokakta yaşıyor insanlar, sokakta yiyip içiyorlar. Çok yakın temas halindeler. Onlar dışarıya baktığımızda gelişmiş dünya bir şeyleri yanlış yapıyor ki orada ölüm oranları çok fazla oldu. Bu benim kişisel görüşüm.
Özellikle yaşlı nüfusu tehdit ettiği için hastalık belki de sosyal sigortalar kurumlarının üzerinde yük gördüler bu hastaları. Sürü bağışıklığı psikolojisini tetikleyerek bu kişilerin ölmesine göz yumdular gibi görüyorum. Çünkü Türkiye'de bu kadar ölüm olmadı. Biz tüm hastalarımızı, sağlık sistemimiz son derece iyi kucakladı. Hastanelerimiz çok hızlı yanıt verdi. Bu beni bir Türk hekimi olarak mutlu ediyor. Ama sağlıkçılar, hekimler, hemşireler, diş hekimleri inanılmaz yoruldular bu sürece. Şimdi devlet yeni yeni haklarımızı iyileştirmeye çalışıyor. Buna da şükür. Biz bu mesleği bilerek kabul ettik, severek yapıyoruz. Ama tabii ki insanca yaşamak, çocuklarımızın geleceğini düşünmemek ya da biz hizmet ederken olası bir enfeksiyondan dolayı hayatımızı tehdit eden bir tablo olursa en azından bizi sevenlere sağlam bir gelecek bırakmak istiyoruz. Bunun için de devletin gereğini yapmaya çalıştığına inanıyoruz. Ümit ederiz ki daha da iyileştirerek bu süreç devam eder.
İnşallah hocam. Gerçekten çok güzel konuya değindiniz. Kış aylarında maskenin, mesafenin, ulaşım araçlarında, kalabalık ortamlarda takılması gerektiğini düşünüyorum sizin gibi. Ayrıca bağışıklığımızı da güçlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Aşıların %100 koruyuculuğu var mıdır hocam?
Şimdi hiçbir aşı Sayın Harmandalı %100 koruyucu değildir. Aşıların bir kısmının kendi yapıldığı platforma ya da çeşidine bağlı olarak koruyuculuk oranları değişir. Nitekim şu anda Türkiye'de de satılan Comirnaty yani Pfizer-BioNTech aşısı ilk çıktığında %90'ların üzerinde koruyordu. Fakat varyasyonlar geliştikçe, çünkü sizin savaştığınız mikroorganizma da kendini korumak için savaşıyor aynı şekilde. Mutasyonlar geçiriyor. Kişilerde de farklılıklar var. Benim immün sistemim sağlamdır da bir tane kalp hastasının immün sistemi kötüdür. Ya da dalağı olmayan bir arkadaşımızın immün sistemi kötüdür. Bunlar da maalesef tepkiler bendeki tepkilerden farklı oluyor. Ben de Covid geçirdim. Ağustos ayında 2021'de. Gerçekten 3-4 gün çok ağır geçti.
Geçmiş.
Ve bende de mesela bir karaciğer sirozu tarzı bir şey bıraktı gitti. Bu pek çok yani uzamış Covid olguları diye yayınlar var. Dünya kadar her gün yayınlar geliyor. Covid'e bağlı organ yetmezlikleri, işte böbrekler, beyindeki fonksiyonlarda bozukluk, kardiyak bozukluk, karaciğer, dalak, her gün bir sıkıntı öğreniyoruz. Daha hastalığı yeterince öğrenmedik. Çok kısa bir süre bir hastalığı A'dan Z'ye çözmek için dünya bilim insanları yoğun olarak çalışıyorlar. Eminim ki birkaç yıla kadar Covid'in en başından, yani Wuhan'dan çıkışından bugüne kadar olan hikayesi çok daha net, çok daha bilimsel olarak gözler önüne serilecek.
Tabii ki immün sistemi güçlendirmek çok önemli. Dengeli beslenmek, proteinden zengin beslenmek, vitaminden zengin beslenmek, vitamini yüksek olan gıdaları tüketmek, iyi uyumak, iyi istirahat etmek, yürüyüş, açık havada yürüyüş yapmak, kötü alışkanlıklardan uzak durmak, alkol, sigara gibi. Bunlar gerçekten vücudun hem immün sistemine hem de organ bazında çok ciddi hasarlar yapıyor. Sigarayı yani artık anlatmanın, tarif etmenin imkanı yok. Ne kadar bizim için risk oluşturduğuna. Fakat insanlar hala günde 30 lira, ayda 1000 liraya yakın parayı kendi sağlıkları için harcamadıkları, çocuklarının sağlığı için harcamadıkları parayı kendi sağlığını bozmak için etrafı tehdit eder bir şekilde tüketiyorlar. Bunu hep söylüyorum. Yani kendi yakın arkadaş grubumda çok ciddi akciğer kanserinden kaybettiğim, hala da akciğer kanseriyle uğraşan çok sevdiğim dostlarım var. Onları örnek gösteriyorum çevremdekilere, yakın çevrelerimdekilere. Ama insanlar maalesef sigaraya karşı çok zayıflar. Yani bence bu sigaranın üretimini dünya genelinde yasaklayacak bir şeye gitmesi lazım.
Ne yazık ki.
Hani aşıları yapıyoruz, işte polyonun kökünü kazıyalım, çiçeğin kökünü kazıdık, koronavirüsün kökünü kazıyalım. Yaklaşık olarak biz dünya genelinde Covid'den bugüne kadar 640 milyon insan hastalanmış ve 620 milyon iyileşmiş. Şu an hala 20 milyon hastamız var. 6.6 milyon insan da öldü arkadaşlar. Yani bugün Avrupa'daki pek çok ülke ölçeğinde insanı kaybettik biz. Yani küçük ülkelere baktığımızda işte Slovenya'dır, Makedonya'dır, benzer ülkelerin nüfusları bunların Lüksemburg'tur, Vatikan'dır. Nüfusları 6 milyon değil. Ve biz bu kadar insanı kaybettik. Yani koskoca bir Ankara kadar şehir nüfusunu kaybettik dünya genelinde. Günlükte vaka sayımız hala 300 binler civarında. Bizim çok daha dikkatli olmamız lazım. Dünya Sağlık Teşkilatı pandemi sürecinde işte birinci yılın sonunda 2 milyar doz, 2 doların altında aşı maliyetini hedefledi. Bugün 12.7 milyar doz aşı yapıldı dünya genelinde arkadaşlar. Ama maalesef 2 dolarlık değere bir türlü ulaşamadık. Benim bildiğim rakamlar Amerika Birleşik Devletleri bu verileri iyi tuttuğu için söylüyorum. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin içinde 3. hatırlatma dozu BioNTech firması için ödenen para 26 milyar dolar. Ve biz bu pastada pay sahibi olmak için savaştığımızdan Türk bilim insanı, Türk devleti bu konuda refleks gösterdiğinden eminim ki pek çok yani bildiğim konular var. Tabii çok dile getiremiyorum. Ulaşımdan madde teminine, flakon temininden enjektör teminine kadar Türkiye Cumhuriyeti'ne yaşatılmayan zorluklar yok. Yani çünkü bu çok ciddi bir pasta. Yani sadece Amerika'da 3.
Evet.
doz 12 yaş üzerindeki kronik hastalıkları olanlara ve 65 yaş üzeri olan yaşlı nüfusa yapıldı.
Bunun değeri 26 milyar dolarsa dünyayı göz önünde bulundurduğunuzda savaşın ne kadar ekonomik ve ne kadar büyük olduğunu göreceksiniz.
Hocam, geçtiğimiz aylarda maymun çiçeği gündeme geldi. Çiçek aşısı gerçekten maymun çiçeğine karşı koruyuculuğu var mı?
Biliyorsunuz çiçek aşısında kullanılan suş Ankara suşudur. Türkiye'nin izole ettiği bir suştur. Maalesef bildiğim kadarıyla bizim elimizde bu suşun mevcudiyeti yok. Dünya Sağlık Teşkilatı'nda ve bir iki merkezde dünya genelinde olduğunu biliyorum. 1980 yılında çiçeğin eradike edildiğine karar verilerek aşılama sona erdi. Ve biz maymun çiçeği hastalığını genellikle 40 yaş altındaki nüfusta görüyoruz. Özellikle çocuklarda görüyoruz. Buradan yola çıkarak yapılan araştırmalarda çiçek aşısı olmuş grubun, yani biz 40 yaş ve yukarısı grubun maymun çiçeğine karşı %85 korunduğunu, maymun çiçeğine yakalansak bile çok zayıf bir gribal enfeksiyon gibi hafif bir deri döküntüsüyle geçirdiğimizi gördük. Buradan yola çıkarak evet, çapraz koruyuculuk mevcut diye söyleyebilirim. Zaten biliyorsunuz çiçek virüsünde kullanılan Jenner'ın yarattığı da doğrudan doğruya insan çiçeği virüsü değildir. Sığır çiçeği virüsünü kullanarak aşılamayı yapmıştır. 1776 yılında. Buradan da vaka Latince'de sığır demek, dana demek. Vaccination da bu kökten geliyor. Yani bizim insan çiçeği aşımız da normalde bir sığır çiçeği virüsünden geliştirilmiştir.
Evet. Peki hocam, aşıların varyantlara karşı etkinliği nedir diye sorsam neler söylersiniz?
Şimdi mantıken inaktif aşılar dünyada en eski platform, en güvenilir, en az yan etkisi olan ama koruyuculuğu az, immünojenitesi az, yani antikor yanıtını uyarması az aşılardır. Türkiye Cumhuriyeti inaktif aşıyı ithal ederek başlangıçta bence son derece halkımız için doğru ve etkin bir karar vermiştir. Ben bu konuda Sağlık Bakanlığı ve tüm yetkilileri kutluyorum. Bir bilim insanı olarak bu konuda onlar gibi düşünüyorum. Çünkü mantıken baktığınızda spike protein dediğimiz başak protein, yani o koronavirüsün üçlü sarmalının açılmasıyla bizim sıkıntıya girdiğimiz, bulaşıcılığın arttığını gördüğümüz, varyantların hep burada olduğunu gördüğümüz şeyler. İnaktif virüslerde virüsün tamamı kullanıldığından sanki bana koruyuculuğu daha yüksek olacakmış gibi geldi. Fakat yapılan çalışmalar inaktif aşının mRNA aşılarına göre koruyuculuğunun daha hızlı düştüğünü göstermiş. Yani ben böyle bir çalışmanın içinde olmadım. Bu klinisyenlerin yaptığı çalışmalar ve dünya genelinde. Bir takım çalışmaların provokatif müdahalelere mahsur kalmış olma olasılığı var. Bunları biz kendimiz yaptığımız aşılarla göreceğiz. Biliyorsunuz biz de Türkiye'nin DNA aşısını yaptık. Şu anda TÜBİTAK üretim fazında bizim aşımızı da. Biz 2021'in Haziran ayında verilen görevimizi tamamlamıştık. Bizden önce sevgili Aykut Özdarendeli ve ekibinin yaptığı Turkovac bir inaktif aşıdır. Oldukça etkili, güzel bir aşı. Biz geçen hafta kongrede bunu da çok yoğun masaya yatırdık. Oradaki etkilerini, oradaki çalışma prensiplerini net bir şekilde ortaya koydu arkadaşlarımız, çalışmayı yönlendirenler. Yani Türkiye'nin artık bir aşısı var. Ve Türkiye bu Devler Ligi'nde oyunculardan bir tanesi. Bakın Fransa Pasteur gibi bir enstitüsü var. Daha yeni bir aşısını devreye soktu. O aşıyı da hatırlatma dozu olarak kullanılabileceği yönünde bir telkin var. Daha kabul görmüş bir şey yok. Ama bizim aşımız dünyada bugün aşı açığı olan ülkelerin pek çoğunda Türkiye Cumhuriyeti'nin bir hediyesi gibi derde derman olmaya çalışıyor. Ben bu konuda emeği geçen başta Aykut Özdarendeli ve TÜBİTAK, TÜSEB başkanlarımıza sonsuz şükran borçlu olduğumuzu düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığınız için, bize zaman ayırıp verdiğiniz değerli bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz. Diliyoruz ki kış aylarında maske, mesafe, hijyen kurallarına dikkat ederek artık bu hastalığı bitirme noktasına geliriz. Tırmanışa geçmez ve her şey yoluna girer ve size, tüm sağlıkçılarımıza iletiyoruz.
Sayın Harmandalı, ben sözleri kapatmadan,
Gerçekten Allah eksik etmesin diyoruz.
sözlerinizi kapatmadan önce dün elin bir terör saldırısında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza, yaralananlara çok derin bir teessür duyduğumu, terörizmin her türlüsünü lanetlediğimi bildirmek istiyorum. Türkiye'nin gündeminde yeni bir vaka var biliyorsunuz. Kuduz vakası. Maalesef dünya genelinde 150 ülke, Antarktika hariç her ülkede bu devam ediyor ve bunun %99'u köpekler tarafından insanlara bulaştırılıyor.
Evet hocam.
Bu konuda insanların duyarlı olmasını istiyorum. Özellikle veteriner arkadaşlarımızın koruyucu olarak ya da hayvan sağlığı ile ilgili çalışan tekniker, teknisyen kim varsa bu konuda duyarlı olarak koruyucu aşı yaptırmasını, Çünkü bu ciddi bir sorundur ve tedavi edilmezse, korunulmazsa %100 ölümle bitiyor maalesef. Her yıl on binlerce insanın kuduz nedeniyle öldüğünü bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Bu elim vakayı yaşamamak ve genellikle de 15 yaşının altında çocuklarımız. Biliyorsunuz Afrika'da erkekliği ispat etmek için aslan avlamak gerekiyor. Bizim de kırsal bölgelerde böyle çocuklarımızın kurda, tilkiye, köpeğe karşı bir saldırganlık gösterirse sanki erkek olacakmış, bir testten geçecekmiş gibi bir davranışları var.
Evet.
Bu davranışlar çok primitif davranışlar, ilkel davranışlar. Bunlardan uzak duralım, hayvanları sevelim ama hayvanlara özellikle yaban hayata mesafeli olmayı öneriyorum. Bana söz verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim.
Biz teşekkür ediyoruz hocam tekrar verdiğiniz değerli bilgiler için. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, İzmir Gazetesi Hayatın İçinden programımız sona erdi.
Görüşmek üzere.
Bir başka programda, bir başka konuğumuzla birlikte oluncaya dek hoşça kalın.